Deneyimizin adı saf maddeler karışımlarından nasıl ayırt edilir? Amacımız ise saf su ve farklı miktarlarda tuz içeren çözeltilerin kaynama noktalarının belirlenmesi ve bu kaynama noktalarını kullanarak maddelerin ayırt edilmesi. Araç gereçler: üç ayak, destek çubuğu, bağlama parçası, düzen kıskacı, erlenmeyer, içerisinde saf su, iki delikli lastik tıpa, termometre, dik açılı cam boru, terazi, saat, çakmak, otuz, otuz gramlık tuz, on gramlık tuz ve karıştırma çubuğu yardımıyla doksan dereceye kadar ısıtıyoruz. doksan derece oldu. on dakika boyunca ısıtıyoruz ve her dakika için sıcaklık değerlerini tabloya yazıyoruz. Evet, on dakika boyunca ısıttık ve sıcaklık altıncı dakikadan sonra yüz santigratta sabit kaldı. Ve şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. seksen santigrat, seksen santigrata kadar soğuyacak ve içine tuz ekleyeceğiz. seksen santigratın altına indi. İçine on gram tuz ekleyeceğiz. Ve karıştırıyoruz. Ve tekrar ispirt ocağı yardımıyla bunu doksan santigrata kadar ısıtacağız. Tamam. Sıcaklık doksan derece oldu. Ve tekrar on dakika boyunca bunu ısıtacağız ve her dakika için sıcaklık değerlerini tablomuza yazacağız. on gram tuz içeren tuzlu suyumuzu on dakika boyunca ısıttık. Her dakika için sıcaklık değerlerini tablomuza yazdık ve yedinci dakikadan sonra yüz dört derecede sabit olduğunu gördük. Şu anda ısıtıcımızı çekiyoruz ve seksen dereceye kadar soğum, seksen derecenin altına kadar soğumasını bekleyeceğiz. seksen santigratın altına düştü. Ve şimdi yirmi gramlık tuzumuzu ekliyoruz.
Ve karıştırma çubuğumuz yardımıyla karıştırıyoruz.
Hocam şey, sunumun üç beş dakika düzeltme yapacağız da. Hocam en son hocam siz bilgisayarlarda çünkü bilgisayarlarda hocam araştırma hocam. Mouse çalışıyor ya. Yani sırası hocam hocam onları
Ve tekrar tıpamızı takıyoruz. Ve ısıtıcı yardımıyla tekrar doksan dereceye kadar ısıtacağız. Evet, sıcaklık doksan derece oldu ve tekrar on dakika boyunca ısıtacağız. Her dakika için sıcaklık değerlerini tabloya yazacağız. Evet, on dakika boyunca içerisinde otuz gram tuz olan sulu çözeltimizi ısıttık ve değerleri tabloya yazdık. Bunda da sekizinci, sekizinci dakikadan sonra yüz yedi santigrat derecede sabit olduğunu gördük.